Pazar günü Almanya'da seçim var.
Evet.
Uzun süredir Merkel akabinde Avrupa'da bir lider sorunu da görüyoruz. Ee, şimdi peki özellikle Avrupa'nın bu kendisine dayatılan yemeği yeme hususu e, neleri beraberinde getirebilir? Daha zayıf bir euro mu göreceğiz? Daha güçlü bir dolar mı göreceğiz? Ya da Amerika'nın daha fazla ön planda olduğu bir konjonktür mü söz konusu olacak?
Esasında çok güzel bir soru sordunuz. Bunun çoğunluğunu fiyatladı diyebiliriz. Tam bitmedi. Daha sagası devam edecek ama euro dolar paritesi kısmında bir sıfır iki buçukları bile aşağıya kırmaya e, eğilimi olduğunu hatırlayalım. E, henüz kırmadı. Kırmasını bekleyen var. Birlere ve aşağısını görmesini bekleyenler var. E, ama ben şunu söyleyebilirim. Bu fiyatlama eskaza olur da euro dolar paritesine bir sıfır iki buçukların altına gelirse euro orta ve uzun vadeli e, alım e, seviyeleri verecek euro için. Birler ve alt seviyeleri görürsek bir sıfır ikinin altındaki her seviyeyi böyle düşünüyorum. Nedeni de şu, e, geldiği konjonktürde Avrupa'nın ne yapıp edip bunu e, hem kendi yararına e, hem de Amerika'nın istediği şekilde e, onun e, gerçekten de yanında yer alacak şekilde konumlandıracağından eminiz. Arada argüman çıkar, e, buna hayır diyen Avrupa ülkesi çıkar ve Avrupa Birliği'nin bölünmesi söz konusu olur mu? Bu da olasılıklardan bir tanesi. Yani ne demek istiyorum? Ancak ve ancak Euro Birliği'nin bozulmasının gündeme geldiğinde Euro dolar paritesinin birlerin sıfır doksan sekizli doksan altılı seviyelerin görülebilme olasılığını piyasa fiyatlamaya e, bu sene için hazır. Ancak o olduğunda yapacak gibi geliyor bana. Çünkü takdir edersiniz ki e, devletlerin vermiş oldukları faiz farklılıklarının da çok önemli bu para birimlerindeki değerlemelerindeki yeri. E, baktığımızda Amerika'nın neredeyse bir tane faiz indirimi ancak yapabileceği gelen son geçen haftaki enflasyon verilerinin ikisinin de yüksek gelmesiyle.
E, bununla beraber de Avrupa'nın daha iki buçuk üç indirim yapacağı söz konusu. Dolayısıyla evet, Euro'da bir müddet daha belki en kötü Euro fiyatlamalarında kuvvetli bir Amerikan enflasyon verisi geldiğinde tekrar bir sıfır iki buçuklara doğru eğilim olacaktır. Ama ben e, buradan sonra artık iki bin yirmi beşin özellikle ikinci yarısından sonra bütün bu taşların yerine oturmasını, Avrupa'da göçmedikçe, dağılmadıkça bir şekilde en kötüyü geride bırakıp bu siyasi belirsizlikler Fransa'da şeydeki e, evet Almanya, Fransa hepsinde siyasi belirsizlik var ve güçlü bir lider de yok açıkçası.
Almanya, Fransa, İtalya hepsinde var.
Bunun da bir şekilde fiyatlara yansıyıp sonra seneyi Euro'nun daha olumlu bir sıfır altı, bir sıfır yediler ve üstünde kapatacağı tarafta oynayacağım gibi gözüküyor şimdilik.